Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tam Takır TR'den hangi serileri çekeceğiz videosu yapıyoruz. Birinci serimiz PES 2013. Ana lig vesaire modlarından gelecek. 2 numaralımız Unturned. O da böyle multiplayer'la tek kişilik gelecek. 3 numaramız Expendabros. Ondan da birkaç video gelirse gelir. Dördüncü Far Cry 3 çekeceğiz serisi. Bir de oyun bittikten sonra böyle dolaşma videoları falan. 5 numaralımız Minecraft çekeceğiz. Minecraft multiplayer, Minecraft modları vesaire. 6 numaralımız Far Cry 2. Bu da gelecek. Direkt yani gelecek. Tam Takır TR'ye abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Videomuzu izlerseniz çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Abone olun.